Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Kernel Power 4163 hatasından bahsedeceğim. Bu hatayı bildiğiniz üzere genelde iki tane sorundan kaynaklanıyor. Bir tanesi PSU yani güç kaynağınız, diğeri de ekran kartı. Yani yapabileceğiniz pek bir şey olmuyor bu durumda. Ya ekran kartını değiştireceksiniz ya da güç kaynağını değişmeniz gerekiyor. Ama tabii bu sorunun bir sebebi daha olabiliyor. Şimdi size ondan bahsedeceğim. Ben normalde genelde şey oynuyorum ben. Call of Duty Warzone 2 oynuyorum. Şimdi geçen hafta şey yaptım. Bilgisayarı komple temizledim. Kablolarını falan toplamak için bir plan yaptım kendimce. Daha sonra kullandığım üçlü priz çok uzundu. Daha kısa bir üçlü prize geçtim. Ondan sonra fark etmedim ama sürekli şey hatası almaya başladım. Kernel Power 41 60 hatası almaya başladım. Şimdi sisteme güveniyorum. Benim bilgisayarım güçlü bir sistem. Yani bana göre şu son çıkan ekran kartlarına kadar güçlü bir sistem olduğunu varsayıyorum ben. Ekran kartım Asus TUF 3070, işlemcim AMD Ryzen 5 5600X, işte Asus anakartım falan filan derken yani sistemim sağlam bir sistem. Yani anlam veremedim. Güç kaynağım yani PSU Asus TUF'un bronz sertifikalı bir güç kaynağı. Ona sağlam marka, 2 yılda kolay kolay bozacağını düşünmüyorum. Ekran kartım yine Asus'un Asus markalı bir ekran kartı. Ki sürekli bakımlarını yapan biriyim. İşte termal macunu, işte işlemcinin macunu, işte bilmem ne falan filan. Sürekli bu hatayı araştırmaya başladım. Nereye bakarsam bakayım herkes ya güç kaynağı ya da PSU'dan kaynaklanan bir sorun olduğunu söyledi. Ben de test yaptım. Bütün testleri işte Power'ın güç testini yaptım, ekran kartının testini yaptım, işlemcinin testini yaptım. Hepsini komple yük altında çalıştırdım. Fakat yük altındayken hiçbir şekilde kernel power hatası almadım. Yani bilgisayar kendini resetlemedi. Ondan sonra şey yaptım. O sonradan değiştirdim güç üçlü prizi çıkarıp yerine tekrardan eskiden kullandığım üçlü priz taktım. Ve yaklaşık 5-6 gündür bu hatayı almıyorum. Yani bu şöyle düşünebiliriz. Misal evinizde şofben vardır ama şofbeni mesela şofben kullanırken ince kablo kullanırsanız sürekli sigorta attırır, değil mi?
Yani burada da dandik bir üçlü priz kullanmamanız gerekiyor. Yani sorun tamam ekran kartından, güç kaynağından kaynaklanabiliyor. Fakat üçüncü bir etken de kullandığınız priz arkadaşlar. Üçlü priz. Yani ekran kartını veya PSU'yu değiştirmeden önce bence bir denemeniz için üçlü prizi değiştirip tekrar deneyin. Sağlam bir üçlü prizde kablosu kalın olan. Ondan sonra eğer çözüm olmuyorsa bu sefer ekran kartını veya güç kaynağınızı değiştirebilirsiniz. Ama tavsiyem öncesinde şöyle bir şey göstereceğim size. Neredeydi o program? Şurada benim programım vardı. İndirilenler. Bakın şöyle bir program var. OCCT diye. Veya buna benzer bir dünya program var. Bütün bileşenleri yük altında çalıştırmak için. Bakın bu program OCCT. Şurada gördüğünüz bütün bilgisayar bileşenlerini yük altında çalıştırıyor. İşte işlemci, bilmem ne, RAM, ondan sonra ekran kartı, ekran kartı, ekran kartının RAM'i, işte power. Yani bu tarz bir programla önce bir test yapmanızı tavsiye ediyorum ben. Yani işlemcinizi yük altında çalıştırın. Yani tam yükle çalıştırın. Ekran kartını tam yükle çalıştırın. İşte power'ı deneyin. Ardından <clears throat> eğer kapanmıyorsa, yani sisteminiz kapanmıyorsa şeyi bir deneyin. Kullandığınız üçlü, dörtlü, beşli priz neyse daha iyisini takmayı deneyin. Şimdi dediğim gibi benim sorunum ne ekran kartında ne de güç kaynağındaydı. Ben bir hata ettim. Kablosu daha kısa diye daha dandik bir üçlü priz taktım. Ondan sonra Kernel Power 41 hatasını almaya başladım. Ardından 4-5 gün boyunca bu hatayı alınca en son bütün internette araştırdım. Herkes ekran kartı veya güç kaynağında sıkıntı var. İşte ekran kartı GG, güç kaynağı GG yazmışlar. Ama sonrasında üçlü prizi değiştirince de sorunum çözüldü. Yani tavsiyem, bakın hata da burada zaten gözüküyor. Ne zaman almışım? Ayın ikisinde almışım. Öncesinde aldığım hatalar da var. Bu hata genelde şeyde kaynaklanıyor. Onu da söyleyeyim. Bilgisayarı açtınız, bir oyuna girdiniz. Oyuna girdiğinizde bilgisayar kendini resetler. Bilgisayar kendini resetlediği zaman şuradan Windows R veya şey yazacaksınız. Hiç gerek yok. Direkt ara kısmına gelin. Buraya olay görüntüleyici yazın.
Burada Windows sizin aldığınız günlük hataları, mataları her ne var ne yok gösteriyor. Onu da bak buradan Windows günlüklerine geliyorsunuz. Sisteme giriyorsunuz. Burada eğer Kernel Power hatası almışsanız burada gözüküyor. Yani Windows aldığınız her hatanın yaptığı her işlemin burada günlük kaydını alıyor. Buradan kontrol edin. Eğer kapanma sırasında verdiği hata Kernel Power 41 63 ise dediğim yöntemi deneyebilirsiniz. Umarım sorunuz sadece üçlü prizden kaynaklanıyordur. Çünkü üçlü priz ucuz bir alet. Ama bir ekran kartı, bir PSU şu anda 2500'den, 2000'den, 1500'den başlıyor. Ekran kartı zaten piyasasını biliyorsunuz. İyi bir ekran kartı şu anda en yani orta seviye bir kart. 10-15 bin civarında. Umarım hatanız prizdendir. Ama dediğim gibi ekran kart ve güç kaynağını değiştirmeden önce bence bunu bir deneyin. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beğenip abone olmayı unutmayınız.